Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir çeyiz videosuyla tekrar karşınızdayım. Ee, geçen hafta cumartesi günü Eminönü'ne gitmiştim ve Eminönü vlogu çekmiştim. Bir önceki videomda görürsünüz. Linkini de bırakırım. Eminönü'nde çok kalabalıktı. Yani her yerde bir, bir yandan çeyiz almaya çalışıyorum, bir yandan video çekmeye çalışıyorum. Vlog kanalında kendimi biraz daha geliştirmem gerekiyor. Oradan bir şeyler aldım ama bugün onlardan göstermeyeceğim. Ee, daha çok mutfak için aldığım şeylerden göstereceğim. Çünkü Eminönü'nden daha çok tekstil şeyler aldım veyahut da bohçaya eksik olan bazı şeylerden aldım. Ayrıca e, bohça alışverişimi veyahut da bohçalarımı çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara <laughs> bırakın. E, isterseniz onları da paylaşabilirim. Damat bohçası, işte kayınvalide bohçası gibi. E, ama bugün e, döküm tencere, günlük yemek takımları, işte banyo çöp kovası vesaire aldığım mutfak, banyo karışık e, ürünleri göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. E, şöyle biliyorsunuz günlük yemek takımını bulamıyorum demiştim. Beğenemiyorum. Eminönü'ne, bunu aslında evet Eminönü'nde aldım. Eminönü'ne gittiğimizde Kütahya Porselen'in mağazasından şöyle bir e, model beğendim. Yani sonunda beğendim. Ancak Kütahya Porselen'in mağazası ama hani orası e, Kütahya Porselen'de satıyor. İşte Güral Porselen'de satıyor. Porlant vesaire satıyor. Bu Güral Porselen'in yemek takımı. Şöyle bu yemek kasesi. Bu çorba kasesi. Ee, şöyle tek tek göstereyim. Böyle tatlı tabağı ve bu da servis tabağı. Yani bu böyle e, gri bir renk sıçraması var kenarlarında. Beğendim, modern duruyor. E, hoşuma gitti ve bunu aldım sonunda, çok şükür. E, yemek takımını içime sinerek aldım. Duruşu daha güzel duruyor baktığım diğerlerine göre. Evet, şöyle <laughs> zorla kaldırdığım bir lava karnıyarık tenceresi var. Şöyle kalınlığı bu kadar. Bu tencereyi BİM'e geldiğinde almıştım. Yazın yüz yetmiş T L idi sanırım. Böyle Bakabilirsiniz. Kalınlığı ne kadar, genişliği bilmiyorum santimetre cinsinden. Ancak böyle derinliği böyle. Bunun içinde her şey pişirilebilir. Böyle et yemekleri, pilav, işte karnıyarık falan yapılabilir. Güzel bir tencere, kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ve böyle döküm tencereleri seviyorum. Güzel pişiriyor ve her yerine e, kenarlardan dahi ısı veriyor. Çünkü bu demir olduğu için e, bir ısıyı alıyor ve her yerine yayıyor. Her yerden yemeği pişiriyor ve daha lezzetli pişiriyor. O yüzden böyle bir tencere istiyorum. BİM'e de gelince aldım. Şöyle bir şekerlik aldım ya da lokumluk, nasıl kullanmak istersek. Böyle. Bunu daha çok misafir geldiğinde şeker sunmak için kullanmayı düşünüyorum. Böyle çizgili. Bunu Ümraniye'den, Züccaciye'den aldım. on T L fiyatı. Şöyle bir dolap içi raflarına yerleştirmek için bir zemin matı aldım. Ne denir bunlara bilmiyorum. Kaydırmaz raf örtüsü. Bunu Koçtaş'tan aldım. Sanırım fiyatı otuz lira gibi bir şeydi. Şöyle bir banyo çöp kovası aldım. Ben banyo çöp kovasını da aslında çok baktım. Ee, yani bakmamın sebebi beğenememem değildi. Hepsi böyle dokunularak böyle aşağı e, ne denir ona? Yani aş-, basıp üstten koymalıydı. Yani peçeteyi atıyorsun, ağırlığıyla onu yere çöktürüyor ama o zaman kapağına dokunuyor. Sürekli o peçete kapağına dokunuyor. O benim hoşuma gitmiyordu. Bu basmalı, basıyorsun, atıyorsun ve hiçbir şekilde dokunmuyorsun. Ayağınla sadece buraya basman gerekiyor. O kadar. Böyle e, banyom genellikle böyle gri siyah ağırlıklı olduğu için beyaz alıp e, hem banyo dolaplarına uydurarak daha ferah görünmesini istedim. Beyaz tercih ettim bunu. Bunun markası Foreka. Ee, bunu Trendyol'dan aldım. Fiyatı seksen beş lira gibi bir şeydi. Şöyle bu da onun fırçası. Fırçası yani özellikle şu sapı metal görünümlü ancak bu plastik. Yani biraz burası biraz dandik. Ancak böyle duruşu bununla birlikte, çöp kovasıyla birlikte takım. Bu kırılırsa da ileride beyaz herhangi bir tane alabilirim. Benim için önemli olan çöp kovasının basmalı olmasıydı. Kahvaltı sofraları için sunumluklar aldım. Şöyle derin kaseler aldım. Bunlara söğüş koyabilmek için. İki tane. Bunları parça parça Paşabahçe'nin mağazasından aldım. Kürkçağı'ndan. Şöyle dört tane peynir tabağı aldım. Bu büyük kaselerin fiyatı on beş T L, bunların fiyatı on T L'ydi.
Şöyle de bu ebatta bir e, servis tabağı aldım. Bunları hem peynir tabağı hem domates, e, salatalık vesaire koymak için kullanabilirim diye düşündüm. Şöyle kendimce bunlardan da altı tane aldım. Takım olarak da kullanabilirim diye. Hani bunları servis tabağı olarak da kullanabilirim. Peynir tabağı da olarak kullanabilirim diye. Bunlardan altı tane aldım. Şu küçüklerden dört tane aldım. Kaselerden de iki tane aldım. Böyle minik bir takım yaptım. Tamamının fiyatı yüz elli T L gibi bir şeye gelmişti. Ee, Ümraniye Kürkçühan'dan. Daha önce hiç borcam almadım bugüne kadar. Daha bu hafta sonu aldım ilk borcamımı, o da bu. Ee, çünkü çeyize hediye genelde borcam geliyor diye almadım. Bakayım dedim <laughs> gelecek mi? Yok, e, borcam gelmedi. O yüzden ben de borcam aldım. Benim için iyi oldu. Zaten benim istediğim borcamları alabilmiş oldum bu şekilde de. Böyle tutması olmayan böyle dik kenarlı borcamdan tercih ettim. Şöyle bunun fiyatı otuz liraydı. Çok şık duran bir model bu. Hemen kaldırayım bunları. Bu hafta BİM'e gelen şöyle bir, e, bardak setini aldım. Çay seti. Şöyle göstereyim modelini hemen. Bunu hala bulabilirsiniz belki de çevrenizdeki BİM'lerde varsa, kalmışsa. Çünkü daha dün, yani en yakın olan cumadan aldım bunu. Şöyle bir çay bardağı seti. Şöyle çay bardağında modelini göstereyim. Çiçek modelli. Böyle. Ben böyle şekilli çay bar- tabaklarını seviyorum. O yüzden bunlardan aldım. Böyle. Bunun fiyatı BİM'de yirmi T L'ydi. Fiyatı da çok uygun. Gene BİM'den. Bunları gösteriyorum çünkü çevrenizdeki BİM'lerde varsa ve yani mutlaka her eve lazım oluyor. Şöyle hurçlar aldım. Bunun boyutu kırk beş yetmiş kırk. Buna, e, böyle yorgan sığar büyüklükte, gayet geniş. Şöyle çok geniş olandan aldım bir tane. Bu da, bunun boyutu da elli elli yüz. Bu çok çok geniş. Bu iki üç tane yorgan alır. Bu fazla büyük ama önemli değil. Bu yetmiş kırk beş, e, boyutu gayet güzel. Bir de şöyle dolap içlerinde saklamak için saklama kutusu aldım. Dolap içi veyahut da bazanın altında. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Şöyle cildi var. Böyle kışlıkları veyahut da yazlıkları bunlara koyup, e, bazanın altına veyahut da dolabın kullanmadığınız üst kısımlarına koyabilirsiniz.
Ve son olarak da böyle bir sepet aldım. Banyoda buna saç kurutma makinesi, tarak gibi şeyleri koyarım diye banyo dolabımın bir gözüne koymak için böyle bir düzenleyici aldım. Bu kadar. Bunların fiyatları, hurçların fiyatları tanesi dokuz lira gibi bir şeydi. Bu büyük kutunun fiyatı yirmi liraydı. Bunun da fiyatı on beş liraydı. Bunlar çok tatlı oluyor. Birkaç tane daha bulsaydım, yani kalmış olsaydı bundan birkaç tane daha alırdım. Ancak orada kalmamıştı. Bir tane alabildim. Bugünkü videom da bu kadardı. E, merak ettikleriniz varsa e, yorumlarda bırakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamını e, görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.